Ve Konyalı Ahmet Usta ikinci maçından da farklı bir skorla galip ayrılmasını bildi. Takımın kaptanı, genel menajeri, başkanı Eren'le birlikteyiz. Eren, güzel bir galibiyet vardı. Gol yemeden maçı tamamladınız. Kısaca düşüncelerini alalım.
Biraz ağır oldu genel menajer falan da. Şey, şimdi geçen sene Rakip Bul'un ilk takımlarındanız belki.
Sağ ol. Ayağına sağlık.
İlk demeyeyim de yani başlarda katılmıştık. O zaman bir ikincilik elde etmiştik. Sonra bir ilk yedi yaptık, olmadı. Bu sene bizim Konyalı Ahmet Usta sağ olsun, Zeki abi. Onun katkılarıyla o da istiyordu oynamak. Hep beraber bir takım kurduk. Sonra arkadaşlar var gelen. Şimdi onlar terli olduğu için içeri gitti. İşte Yıldız Gücü'nden Çağatay'la Serdar geldi. Ee, Enver geldi Kara Trans'tan.
Dön döneceğiz.
Evet, Mercan'dan Erdem ve Sefa geldi.
Mercan'dan Erdem geldi. Sefa geldi.
Sonra benim eski bir arkadaşım oynayan Yalçın vardı.
Yalçın var. Koca Yapraklar Konyalı yine.
Aynen. Evet, koca yapraklar. Başta öyle başlayarak. Öyle bir takım kurduk. Takım iyi tabii, yavaş yavaş, birden olmaz yani. on maç falan bir bize gerekiyor oturmamız için. İyi bir takım kurmaya çalıştık. İnşallah yani şampiyon olmak hedefiyle yola çıktık. İnşallah şampiyon oluruz. Yani <coughs> daha çok erken ama o hedefle girdik. İnşallah o hedefe ulaşırız da diyeyim daha doğrusu. Arkadaşlar da var. Onlar da konuşsun.
Tamam. Eren'cim teşekkür ederim güzel düşünceler için. Bundan sonraki maçlarda başarılar.
Biz teşekkür ederiz. Ee, Rakip Bul'a çok teşekkür ederiz. Sana da, Hakime arkadaşa da. Rafi'ye de çok selamlar. Ona da teşekkürler.
Teşekkürler. Evet. Bomba transfer. Yıldız isim. Ateşli, ateşlemede uzman Serdar Ateş.
Vallahi teşekkür ederiz.
Evet.
Önce maç ile maç hakkında konuşalım. Rakip gerçekten centilmen, güzel mücadele oldu. Farklı skor ama ortadaydı diyebiliriz. Son dakikalarda koptu oyun. Onun dışında e, bu seneki hedefimiz Konyalı'yı İzmir'in köklü kulüplerinden Rakip Bul kurulduğundan beri Koca Yapraklar ve Konyalı olarak devam ediyor. Eren kardeşimiz çağırdı sağ olsun. Maddi manevi bütün imkanları sağlıyor kendisi. Hem kaptanımız hem genel menajerimiz. Arıyor, soruyor. Her şeyimizde yardımcı. Elimizden geleni yapacağız. Takımı layık olduğu yerlere getireceğiz. Bu kadar şimdilik. Ben de ee, ünvanımız var elimizde. M V P olduk açılış liginin Yıldız Gücü'nde.
Aynı ünvan devam ettirmek istiyorsunuz.
Aynı ünvanı kimseye bırakmayacağım. Buradan herkesin haberi olsun. Seneye şampiyon Konyalı olacak.
Göndermeler geldi buradan Serdar'dan da.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler Serdar. Evet. Enver'leyiz. Karatrans Enver artık Konyalı Ahmet Usta için ter dökecek. Bugün gol yemeden maçı bitirdi. Evet Enver hocam. Senin de düşünceni alalım.
Vallahi Konyalı'da
Özellikle saç stilinde çok güzel olmuş bu arada.
ya o farklı bir imajla çıktık ilk takımı. Valla bu zamana kadar Konyalı Ahmet'e sürekli rakiptik. Bugün nasip oldu onlarla oynamak.
Hedefleri var diye geldim takıma. Mahsun Hoca sağ olsun, Eren Hocam sağ olsun.
Aynen.
Onlar, onların sayesinde geldim.
Ma- Aa, bu arada Mahsun abiye çok teşekkür ederiz.
Ama
Onu unuttum ben.
ama
Mahsun abi çok sağ olsun. Lafını böldüm.
sağ ol.
Sağ olsun Enver'i bize verdi. Dedi bonservisi bende ama kiralık olarak alabilirsin diyerek.
Mahsun Kaptan Enver'i kiraladı diyelim.
Yani çok selamlar ona. Çok teşekkür ederiz o konuda.
Valla işte dediğim gibi işte hedefi olduğu için geldim takıma. İnşallah şampiyon olacağız. Serdar'ın dediği gibi. Teşekkür ederim.
Evet.
Son bir şey daha söyleyeyim.
Evet Eren, kapanış yapalım.
Bizim Ankara, Hüseyin bak Ankara'da oynuyor. Ee, ona bir selam söyleyeyim. Şey e, söz vermiştim. Ona da selamlar olsun. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Eren.
Karşı takıma da başarılar.
Bundan sonraki maçta başarılar.
Sağ olun.
Teşekkürler.